Refref nedir? Yeşil kumaş ve bez, kenar saçağı, ince ve nazik kumaş, ince ve nazik ipek kumaş, döşek, minder, yastık döşeme, perde, perde ve örtü gibi şeylerin fazlalıkları ve saçakları, raf, terek ki bu da raf anlamına geliyor, çeper, çadır, gömlek ve zırhın parçası, yanı, alt tarafı ve bunların etekleri, dış duvar, kuşu çok olan çimenlik, salkım söğüt gibi dalları sarkık olan nazik ve latif ağaç, ağaç ve bitkilerden sarkan güzel dallar, bir şeyin kenarında bükülen ve kıvrılan fazlalıklar, güzel bir bahçeye benzeyen dokuma, kilim ve halılar, pencere, bir çeşit deniz balığı ve araba çamurluğu gibi anlamlara gelir. Kur'an-ı Kerim'de yastık, minder ve döşek anlamına gelir. Cennete girenler yeşil yastıklar yahut minder ve döşekler üzerine ve güzel döşemelere yaslanarak nimetlenirler. Rahmân suresi 76. ayet. İbn Abbas'tan gelen bir rivayete göre bu ayette geçen refref cennet bahçeleri manasına gelir. Çoğulu refariftir. Miraç hadislerinin bir kısmında örtü, perde ve sergi anlamında kullanılır. Sahih-i Buhari'deki bir rivayete göre Abdullah bin Mesud, andolsun Resulullah Rabbinin pek büyük ayetlerini gördü. Necm 18 ayetini tefsir ederken muhakkak ufku kaplamış ve örtmüş olduğu halde yeşil bir refref yani perde gördü demiştir. Tirmizi'nin rivayetinde Abdullah bin Mesud onun gördüğünü kalbi yalanlamadı. Necm 11 ayetini tefsir ederken Resulullah Cebrail'i yerle gök arasını doldurmuş olduğu halde refreften yani yeşil kumaştan bir hulle içerisinde gördü der. Buradaki hulle iki parçalı ama tek parça gibi görünen elbiseye verilen addır. İbn Mesud'un bu hadisi Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde Hazreti Peygamber cennetin yeşil bir refrefini yani örtüsünü, tabakasını baktığı ufku kaplamış şekilde gördü şeklinde geçer. Bazı rivayetlere göre Miraç gecesinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Sidre'den sonra veya cennet ve cehennemi gördükten sonra oturduğu döşek veya cennet yaygısının ismi de refreftir.
Buradaki sidre son uçtaki ağaç ya da Arabistan kirazı manasına geliyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu Refref isimli döşeğe oturarak çok yükseklere çıktı. Refref ayrıca Peygamberimizin Miraç gecesinde bindiği bineklerden sonuncusunun da ismidir. Allah kıldığımız namazları bize miraç eylesin inşallah. Amin.